Şimdi bu hayvancılık e, dışarıdan gördüğüm zaman çok karlı gibi görünüp ama e, ham maddesini kendin yetiştiremedikten sonra çok karlı bir şey değil. Şu anda iri ufak yüz elli baş civarında hayvanımız var.
Günlük. Günlük bir ton civarında sütümüz oluyor. bin bin yüz kilo civarında sütümüz oluyor.
Evet. Şimdi bu, bunun maliyeti e, tabii günlük e,
on iki lira, on iki bin lira civarında bir maliyeti oluyor. Bu, e, hemen hemen altmış beş tane falan sağımlı hayvanımız var. Bu altmış beş tane hayvanın da günlük on iki bin civarında, on iki bin T L civarında bir maliyeti oluyor. İşte sekiz kilo yem yiyor. E, iki kilo kuru, e, hayvan başına iki kilo kuru yonca yiyor. iki kilo saman yiyor. yirmi beş kilo sılaj yiyor. Bugünkü, e, fiyatlara, e, baz aldığımızda, e, bu altmış beş tane ineğin bize maliyeti, e, on iki bin lira civarında bir maliyeti oluyor. bin yüz kilo civarında da sütümüz oluyor. Bunu da şu anki, e, rakamlarla sattığımızda, e, toptan veriş fiyatlarında verdiğimizde on beş bin lira civarında tutuyor. üç bin lira gibi bir rakam kalıyor. Daha bunların içinde, e, çiftliğin elektrik gideri yok, bakıcı parası yok, sağılmayan hayvanların masrafı yok, e, buzağısının, e, veteriner giderin bedeli yok.
altmış beş tane sağılan hayvan yüz elli tane hayvana bakıyor. Kendi yediklerinden sonra sağılmayan hayvanlar da var. Buzağısı var, sağılmayan, e, hamda e, gebe olup da sağmadığımız yedi ay sağıyoruz, e, üç ay bekletiyoruz. E, toplam yüz elli tane hayvan bakıyor bu altmış beş hayvan. O yüzden rakamlar büyük gözüküyor.
Maliyete vurduğumuz zaman girdiği kapıdan çıkıyor. Sadece kalırsa bize yılda yaşatabilirsek sadece buzağısı kalıyor.
Buzağları.
Yonca da aynı şekilde, e, sılajlık mısır da aynı şekilde. Geçen seneki fiyatlarla bu seneki fiyatlar hemen hemen aynı diyebilirim. Ama bize girdi maliyetlerimiz ikiye katladı.
Bu
Yani bu kadar her gün sabah beşte burada sağım oluyor. beşten yediye kadar. E, yediden sonra iyi kötü bir yemlemesi, ıvırı zıvırı saat dokuz onu buluyor. E, arada işte bir dinlenme payımız oluyor. Yani bu kadar, yani saate vurduğun zaman hemen hemen belki de on saatin üstünde burada bir işçilik yapılıyor.
evet.
Ve bunun karşılığını alamıyoruz.
Yani bunları satsak, bankayı faiz yatırsak bundan daha karlı yani.
Aynen öyle. Yani şurada belki on milyonluk bir yatırım var, atıyorum. yüzde kırktan bankaya faize koysak, yani hiçbir şey yapmadan bundan daha rahat yaşarız.
Evet. Daha rahat.
Süt e, raftaki fiyat gibi değil bizim toptan satış fiyatımız. Şu anda on üç buçuk, on üç yetmiş civarında falan bir satış rakamımız var.
O da yeni, yeni oldu.
Tabii
on bir lira, on lirayı süt satıyorduk yani.
et maliyetleri de ortada. Kasaba her gün zam geliyor. E, duyuyoruz, görüyoruz. Ama bir de burada bizim kestirdiğimiz zaman karkas alım fiyatları belli. Ondan da memnun değiliz. Yani dana yetiştirip satsan da çok fazla bir karı yok.
Memnun.
Süt yetiştirip satsak da bir karı yok. Tarlamız hayvanların yiyeceğinin hemen hemen yarısını karşılıyor. Yarısını dışarıdan hazır satın alıyoruz. Ee, yaklaşık olarak yüz dönüm kadar işlediğimiz arazi var. Ee, hayvancılığın yanında hatta narenciyemiz de var. Portakal da aynı zamanda yetiştiriyoruz. Ee, mesela bu sene portakal fiyatları da umduğumuz fiyatları bulamadık. Ee, geçen sene ağacın başında iki lira üç lira satılırken bu sene de aynı. Geçen seneye göre mazot uçtu, iki katını geçti. Gübre aynı şekilde çok e, üst seviyelere çıktı. Ama sattığımız ürün para etmiyor.
Bu aparat e, süt sağım ve e, depolama e, sistemi yani.
Peki bunun maliyetinden bahseder misin?
Bunun maliyeti şimdi şunu buraya kurdurabilmek için e, bitirdi.
Yani bir, bir milyon lira.
Tabii. bir milyon lira, evet. Aş, e, yalnız sağım sistemi ar, ar, arkadaki de en az beş bin lira mı ne diyoruz artık?
Kendim ben üniversite mezunuyum. Ee, baba mesleğini yapmayı tercih ettim. Normalde gidip bir başka bir şirkette çalışabilirdim. Bir karı yok. Kurulu düzen bozmayalım diyoruz. Ben babam işletmeyi bana devretti. Ee, bayrağı aldım, götürebildiğim yere kadar götürmeye çalışıyorum ama hadi zor yani. Memnun değiliz.
Değiliz.
Çünkü e, çektiğimiz, e, verdiğimiz emeğe karşılığını alamıyoruz.
Alamıyoruz.
Değil. Hayvanların altına e, kepçeyle e, sıyırıyoruz, çukura, havuza atıyoruz. Gıda Tarım Bakanlığı zamanında şart koştu bu e, çukurlara. Niye? E, nitrit, nitrat suya, içme suyu, toprağa karışmaması için bunu yaptırdık. Buradan biyogazcılar geliyorlar, tankerlerle çekiyorlar, e, ocaklarını götürüyorlar. Orada posasına ayrı, gazını da devlete mi veriyorlar? Herhalde devlete veriyorlar. yüz ton gübre alıyor bu havuz.
Şimdi bunu alacak götürecekler.
Tabii tabii alacak ücret. Keşke dün gelmiş olsaydınız. Dün, dün götürdüler tesbih küreninden. Yani kuru e, atıksa kepçeyle yürüyorlar. Bu sulu olanı da e, vidanjörle çekiyorlar, tankerlerinden götürüyorlar. Çobanisi de e, havuz yapmışlar oraya. Oraya topluyorlar. Bu Aydın Çobanisi. Kucak var ya şurada. Kuyucak'ın yanında Çobanisa diye bir köy ve aynı bir belde var. Oraya çekiyorlar.